Bu ne böyle? Aptal herifler! Yine mi Kurtlar Vadisi Irak izliyorsunuz? Şiddet pornosu. Bu tablodan ne anlıyorsunuz, bana anlatabilir misiniz?
İki tane adam, çıplak iki tane. İbne mi bunlar?
Peki bu tablodan ne anlıyorsunuz? Tarkovski, Kubrick, Zeki Demirkubuz, Nuri Bilge Ceylan.
Hakan Taşıyan, Müslüm Gürses, Azer Bülbül.
Köfte ekmek söyledim. Köfte ek... Niye dikkatimi bozuyorsun amcık? Neden bozuyorsun? Ben burada sanat yapıyorum. Niye dikkatimi bozuyorsunuz ha? Çekirdek ne amcık? Çekirdek yiyecek kadar aşağılık bir insan mısın? Çekirdek yiyen insan kendisine saygısı olmayan bir kancıktır. Soğuk bir Aralık günüydü. St. Petersburg'dan Moskova'ya giden bir trene binmiştim. Trende Katerina diye bir orospu gördüm. Cicikleri gözümü alıyordu.
Yine seks hikayesi mi yazıyorsun Feridun abi?
İçimdeki sanat aşkını öldürdün amcık. İçimdeki sanatı öldürdün amcık. Sanatı öldürdün. Sanat! Sanat! Defolun! Defolun, yalnız bırakın beni ya. Benden öğrendiklerini kızlara mı eziyorsun amcık? He?
Ama acıktım Feridun abi.
Sanatı nasıl böyle şeyler için kullanırsın? Amcık! Amcık!
Neyin var Feridun?
Varoluşsal sancılar geçiriyorum. Sanat. Sanattan anlayacaksınız. Hepinize bunu anlatacağım. Tiyatro. Bu huzursuzluk meyvesini vermeli artık.